Sizin kalbinize Allah muhabbetinin gelmesi, kalbinde Allah muhabbeti olan bir insandan onu aksetmenize bağlı. Kiminin cebinde parası vardır, kimin kalbinde hak muhabbeti vardır. Kalbinde hak muhabbeti olan cebindeki parası gibi onu sana takdim eder. Ama yoksa ne takdim edecek? Zaten toplumda bu olmadığı için işte sevgi ikram edemiyoruz birbirimize ve de işin lafıyla eğlenip duruyoruz. Birbirini severim, sevelim, niye sevmiyoruz, niçin sevmiyoruz, böyle şey mi olur? Hep şikayet, şekva hali. Neden? Yok, boş bir iç alem olmayınca da ikram edecek bir hediyemiz yok. Kupkuru kalıyoruz. Yani bu vesile çok mühim. Bakınız, Kur'an'i bir tabirdir, ifadedir. Hazreti Yusuf'un ayrılığından sonra Yakup Aleyhisselam ahu enin ile inledi, gözleri ama oldu. Hazreti Yusuf bunu bilince, öğrenince gömleğini babasına gönderdi. Dikkat edin. Gömleğini Hazreti Yakup oğlunun gömleğini alıyor, Yusuf'umun kokusu bana geliyor. Gözüne sürüyor, gözleri açılıyor. Gel sen şimdi bu sırrın ardındaki hikmeti anlama. Bu vesile değil de nedir baba, anlat bakayım bana. İşte Hazreti Yakup'un gözündeki o perdeyi kaldıran Yusuf gömleği hepimize takdim edilecek ki kalbimizin körlükleri ortadan kalksın. Onun için Yusuf'un gömleğini giyen bir hak dostu bir eri lazım. Bir Mısır veziri lazım bize. Ama öyle bir vezir ki hakkın veziri olacak. Görünüşte Hazreti Yusuf Aleyhisselam Mısır'da vezirdi ama hakikatte hakkın sultanıydı, değil mi efendim? Ha, böyle bir sultan bulmak lazım. He canım, Allah'la kul arasına kim girer ki? Başlarız edebiyata. İşte girmese seni gibi de efendime söyleyeyim odun kafalı <laughs> adam olur. Başka da olmaz yani. Değil mi? Olay o. Allah'la kul arasına tabii girmez. Allah'a seni taşıyacak hamal bu. Hamal. Değil mi? Girmez tabii. Ama Allah'a onun dostluğu seni taşır. Onun kokusu seni taşır. Yusuf'umun kokusunu alıyorum. Hazreti Yakup diyor. Ayet. Değil mi efendim? Evet, bu da kafidir zannederim. Ayet-i kerime var burada, müsaade edersen onu okuduktan sonra ben unutabiliyorum çok çok. Onlar Allah'ın hidayet ettiği kullardır. Onların hidayetine uy. Ulaikellezine hedallah febi ulaike humuktedî. Onlar Allah'ın hidayet ettiği insanlardır, kullardır. Onların hidayetine gir. Emir.
Muktedi. Oraya gir diyor Allah. Hidayete gir. Yok ben girmem, etmem. Ondan sonra ne yaparsın? Yerinde say, marş marş. Adam olmazsın. Evet. Yani çok güzel konuşur ama <laughs> savaşamıyor.